Vallahi sıkmayacaktım çocuklara. Oğlun olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim.
Senin özünü... Bak sandalyenin ayaklarını yediririm sana. Demirbaş olursun burada, demirbaş. Nereden geldiler o mesajlar? Kimden geldi? Lan kimden geldi söyle.
Hocadan.
Hoca mı? Kim lan hoca? Hoca kim lan? Ha öyle mi? Söylemeyecek misin? Peki. Peki.
Sandalyeyi ne yapacak?
Oo, neler yapmadı ki o sandalyeyle.
Nasıl ya?
Bunu yapmaz değil mi Rıza? Bilmem ben.
Hoca, hoca. Uğur Hoca. Hayır.
Gel lan buraya. Otur şuraya. Gel otur şuraya. Otur lan şuraya. Uğur kim lan?
Uğur, evet. O hoca.
Yerini söyle bana. Yerini söyle, adres ver. Bak yoksa var ya.
Bilmiyorum.
Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum.
Bak dikkatini çekerim. Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum. Kimse bilmez hocanın yerini.
Lan sizin yerinizi yurdunuzu.